Paydaş olan Umut Evi derneğimiz var. Bu derneğimizin de çok kıymetli yöneticileri var. Beraberinde kıymetli müdür hanım var ve çalışma arkadaşlarımız var. Burada çok ciddi anlamda yıl boyunca ve dönem boyunca çalışmalar yapılıyor. Yani öncesinde çok kısa bunlardan ben sizlere bahsetmek isterim. Dönemimiz içerisinde toplam 8.000'e yakın dosya açıldı. Burada gıda yardımları gerçekleştirildi. İşte sadece rutin gıda yardımı değil, Ramazan ayı, pandemi süreci de dahil olmak üzere 26.222 aileye gıda yardımı yapıldı. Giyim yardımları kapsamında da 1230 aileye yardımda bulunuldu. 518 aileye eşya yardımında, 897 aileye sıcak yemek götürüldü. 156 ailenin belli aralıklarla ev temizlikleri tekraren sürdürüldü. 67 ailenin ev tadilatı yapıldı. 120 aileye tekerlekli sandalye ve akülü araç desteği verildi. Önümüzdeki günlerde yine benzerini yapacağız. 63 aileye medikal ürün ve cihaz yardımı, hasta bezi gibi yardımlar, bunlar rutinde de tekrarlanıyor. 2487 aileye ve toplamda da 9948 kişiye ısınma yardımı desteği verildi. Asker aile yardımlarımız var. 349 askerimize, ailesine yıl dönem içerisinde destekler verildi. 656 aileye yine gıda, özellikle et olarak 1200 kilogram et yardımında bulunuldu. Ve dönemimiz içerisinde kırtasiye, eğitim ve tez alanında çalışan öğrencilerimize de toplamda 14.077 öğrenciye eğitim desteği sağlandı. Tabii burada sadece İnegöl Belediyesi'nin katkısı yok. Burada hayırseverlerin, İnegöl'lü kıymetli hayırseverlerin desteği var. Pek çoğu isminin duyulmasını, açıklanmasını da istemiyor. Desteğini verirken kimisi şartsız, kimisi şartlı. Şart olarak kimisi işte ben bunu sadece zekat olarak verilmesini istiyorum diyen de olduğu gibi aynı şekilde işte ben bunu yetimlere ya da bilmiyorum işte bunu şu amaçla şu maksatla yardım yapmak istiyorum diyebiliyor. Ben hayırlarını yapanlara çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah onlardan razı olsun. Yine aynı şekilde ben çalışma arkadaşlarıma, yönetim kuruluna bu konuda gayret ediyor. Yöneticilerimize, başkan ve yöneticilerimize her birine yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli Hayriye Hanım'a da, daire müdürümüze de ve arkasında çalışan çok kıymetli ekibimize de çok teşekkür ediyorum. Bugün asıl toplanma amacımız bildiğiniz gibi öğrencilerimize biz bir burs çağrısına çıkmıştık. Burada 18-29 Eylül tarihleri arasında 2089 öğrencimiz bizden burs almak istediğini ilettiler. Online yapıldı başvurular. Burada tabii oluşturduğumuz bütçe kapsamında şimdilik sadece 1000 öğrencimize bu desteği verebileceğiz. Ama burada hedefimiz Allah nasip ederse Başvuruların tamamına inşallah bu desteği verebilmek olacak. Yani bundan sonraki süreçteki gayretimiz böyle olacak. Çünkü nihayet itibariyle öğrencilik hepimiz yaptık. Öğrencilikte gerçekten ihtiyaçtır. Biz bu noktada tüm öğrencilerimize önümüzdeki dönemlerde de katkı sunmak istiyoruz ve yardımların kapsamını da çeşitlendirmek istiyoruz. Onu da ifade edeyim. Burada bugün itibariyle bu 1000 öğrencimize eğitim yardımlarının ilk taksidi yatırılıyor. Hesaplarına geçmeye başlamıştır. İkinci taksidini de önümüzdeki yılın başında zaten yine rutin olarak hesaplarına yatırmış olacağız. Burada 1000 öğrencimize iki taksit halinde 3'er bin TL eğitim yardımı yapılmış olacak. İkinci ödemeler Ocak ayında ifade ettiğim gibi gerçekleşecek. Burada kardeşlerimize aslında bir nebze de olsa yanlarında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Onların gerçekten gelecekleri adına, gelişimleri adına meslek sahibi olabilmek ve hayata güzel bir başlangıç yapabilmek adına bizler yanlarındayız. Yanlarında olmaya devam edeceğiz. Zaten dijital platformların tamamında onlarla irtibat halinde olduğumuzu ifade edebilirim. Genç arkadaşlarımızı, öğrenci arkadaşlarımızı ben çok iyi anladığımızı düşünüyorum. Bu inşallah küçük bir destek ve güle güle harcasınlar, iyi günlerde kullansınlar diyorum. Ben katkı ve destek sunan tekraren yönetim kurulu üyelerimize ve kıymetli daire müdürümüze, meclis üyelerimize, başkan yardımcılarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.